Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. G T A Liberty City Stories'e kaldığımız yerden devam ediyoruz derken telefon çaldı.
Hello, Fido. It's Maria.
Alo.
Salvatore gave me your number. Well, I found it in his address book, but whatever. You're his new doggy, right? Well, I want to go walking. I'll expect you over soon.
Yürüyüşe çıkmak istiyorum derken nasıl bir yürüyüş? M diye bir görev açıldı. Neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Salvatore'un görevlerini yapıyorduk. Şimdi tekrar Salvatore'ye doğru gideceğiz. Baktım Liberty City videoları iyi izleniyor, yani beklediğimden gayet güzel. Ben de dedim niye devamını çekmeyeyim. Şimdi gidelim bakalım Salvatore'nin yanına. Geliyorum baba. <clears throat> Bakalım bu sefer bize nasıl bir görev verecek. Uh. Geldim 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 geldim. Selamünaleyküm. İnişli çıkışlı diye bir görev. Bakalım.
This strike will continue until I get some assurances from this city. Mafiosi thinking they can run the union can think again.
Listen to this shit.
They don't scare me. I got bigger balls than all of them.
I should call a hit on this bitch. She's taking me for a ride.
Hayda.
Well, two can play at that game. Tony, you're gonna deliver a message for me.
İletelim baba. Ben zaten güvercinim ya amına koyayım. İletelim. Hemen hızlıca gidelim. Durmuyor amına kodumun motoru ya. Geldim geldim. Ne oldu? Özel şoförümü ortadan kaldırayım.
Damn, a gun.
Kaldırdım. Limuzine bin. Bineyim. Onun özel şoförü ben oldum. Bu nasıl bir kadın ama? Ha, grevci. Tamam tamam. Şimdi çaktım olayı. Gel bakalım.
Harwood Ferry Station and step on it.
You said it.
Hey, take it easy. We're not in a race. Hey, you're not my regular driver. Who the hell are you?
Shut up. From now on, you do exactly what Salvatore Leone tells you to. Capiche?
I, I refuse to be scared by this.
You won't see.
Bundan korkmuyor mu? Peki kanka korkuturuz biz seni ya.
Please, you'll kill us both.
Yo ben ölmeyeceğim ama sen öleceksin kanka. Böyle diyeyim sen anla. Bu arada hızlanmadığı için çok uçup da kaçamıyorum beyler yani.
Okay, okay, I've had enough. I'll do whatever you want.
Bu <laughs> İyi güzel. Bu karıyı da cephemize aldık gibi. Biz seni nereye götüreceğiz şimdi? Ya bunu yapma işte ya, bir dur. Hı.
Come on, please. Move. I got all the time in the world.
Karşıya mı gidiyoruz? Çok yavaşmış limuzin ya. İçim baydı. Geldim. Selamun aleyküm. Geri zekalı mısınız oğlum siz? Rahatsızlar amına koyayım.
And don't forget our little agreement, lady.
Güzel. Kanka ben buna bir daha binmeyeyim ya. Bana bunu ver. Heh. Salvatore görevimiz bitti galiba. Ne yapıyorsunuz lan geri zek... Aa indirdi lan beni. Why pushed why? Senin karını şimdi ben... Bak size tabanca harcayacağım. Hiç uğraştırmayın beni. Ne oldu? Lan skobum nereye gitti? Ne oldu kanka? Şekil şukul yapaydınız. Ne oldu? Ben dedim hepsini böyle sıralı ezer geçerim ama iple de yavaşladığım için tabii koydu tekmeyi kafamıza. Dikkat et, annenin suikastçısı sana mı yaklaşıyor? Nerede oğlum? <laughs> Neyse M görevine gidelim agalar. Bu muymuş ha, değil. Bakalım M kimmiş? M görevine gidelim be. Nerede bunun ya? Burada. Selamünaleyküm hanımefendi. Kimsiniz? Fenalık geçene kadar alışveriş yap. Bu nasıl bir görev ya?
You're late, typical man. I want to go shopping and you're driving.
Tipike.
So help me, I'm gonna have some fun today, even if it kills you. I just need to finish getting ready. Eh, screw it, I'm gorgeous. Come on, Tony.
Bana niye götünü gösteriyorsun kadının ya?
Polislerden kurtulmak basit kanka da. Ya nereye gideceğim? Çok uzun sürdü ya ha. Maria'yı... Ha Maria'ymış bu. Tamam. Kadının ismini de öğrenmiş olalım da. Maria'yı alışveriş merkezine götüreyim.
Wait here, sexy. I won't be long.
Tamam.
But I just wanted to see what it looked like in the daylight.
Nasıl?
Take your goddamn hands off me.
Ne oldu?
Let's get out of here!
Ne yaptın lan? Geri zekalı kadın ya. Durduk yere bizi var ya. Aptal, aptal. Şuradan dönelim. Bir daha dönelim.
<laughs> That was fun. But I'm gonna need to pick up some more stuff.
You delinquent!
Ya oğlum!
Look out!
Senin ismin bundan sonra Ucube Maria ya. Gerçekten. Senin ismin gerçekten Ucube Maria ya. Hı.
Keep the engine running.
Come on, Maria, no more stealing.
Oh, hush, Tony, baby. That was all a misunderstanding back there.
Aynen kanka. Bence de yanlış anlaşılmadır kesin. Ben de öyle düşünmüştüm.
I'm telling you, I don't have anything hidden up there. Get the hell off of me.
Stop!
Get me back to my place.
Al işte ya. Şuna bin, şuna bin, şuna bin. Çabuk şuna bin. Geri zekalı kadın seni ya. İnşallah patlamayız senin ge- geri zekalılığın yüzünden. Oh, iyi dojladım ha. Salak kadın ya. Alışveriş yapmam gerektiği şey hırsızlıkmış aslında salağın. Git şuradan.
Tony, honey, I had a great time today. Maybe you can drop by later and we can have some more fun.
Eğleniriz eğleniriz. Ben kesinlikle duracağım sana, hiç merak etme.
See you later, handsome.
Bak çaldıklarını çıkarıyor bir de. Geldim. Söğüşlemek. Anladık, bu kadın hırsız.
Stop it. One of Salvatore's dogs is bringing me right over. Oh, he's a charmer. Maybe too thin, though. <laughs> Yeah. <laughs> So, listen, I want a party, but the cupboard is bare. You got some sugar? Pure cane, huh?
Ne yapacağız?
Great.
Şimdi gene ürün mü çalacağız yani?
Ciao. Come on, Tony, I got places I need to be.
Allah'ım koskoca Tony'yiz, yaptığımız işlere bak ya. Al. Kadın taşıyoruz bütün gün. Ne, ne günlere kaldık yüce yarabbim ya.
Let's move it. My dealer won't hang around all day.
Geliyorum. Git pudra şekerini de al.
There they are. Just pull in behind them. There's a good...
Pride and joy.
I ain't going anywhere with you. Who the hell do you think you are?
Drive!
Tony!
Al işte ya. Al işte ya. Bunun olacağı belliydi kanka. Geliyorum. Geri zekalı kadın. Geliyorum. Bu kadar da aptal olunmaz ya gerçekten. Allah. Konsol oyun gibi araba sürüyorum gerçekten ya. Bu nasıl bir manevra lan? Beynimi bile yakmadı amına. Lan yavaş araba seçtik ya bir de. Bir daha oradan mı döneceksin gerçekten? Geliyorum be kadın, dur be. Arabam yavaş, ne yapabilirim? Şimdi siktim size. Allah! Çok adam var. Zibilyon tane adam var lan. Şuraya bak. Allah kahretmesin. Milyon tane adama sıkıyorum. Daha öldüreceğim. Sindakolu kaldı mı? Çabuk bin.
Don't be a wise guy. Happy now?
Çabuk bin. Gidelim buradan.
My hero! You know what? I'm all partied out. Take me home, stud.
Parti yapmış kadar oldun evet. Ben de bin tane adam öldürdüm sayende. Git şu eve.
So, uh, you wanna come up for a coffee or something?
Olur, kahve içerim.
I'll pass.
You sure? Well, call me.
Polis gelip bana vurdu ya.
Sonunculuk ödülü.
I'm trying to cruise for pussy here.
Dear Tony, I've put myself up as the first prize in a street race. If Salvatore finds out about this, we're both gonna be in big trouble. So you better come and save my ass. Then maybe it'll belong to you. Forever yours, Maria.
Ben bıktım bu kadından ya. Vallahi bıktım. beş yaşındaki çocukla ilgileniyorum sanki. Polis arabasını da burada <laughs> bırakıp gitti.
Goes off, I get
Bir motosiklet bulacağım. O zaman, o zaman, o zaman bir P C C altı yüz bulmam lazım benim. Ya da bu lavukların motoruyla yarışa girsem. Giremiyor muyum? Aa, motor varmış burada lan zaten. Tamam, geldim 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 geldim. İyi, Sanchez buldum. Güzel.
Come on, pal. I don't want to stop you. Crazy fool, mafia.
iki, bir, go! Geldim geldim, bekleyin. Sıkabiliyoruz mu ipneler lan? Hile yapalım azıcık. Hayır! Dengemi bozdu ya. Ama kanka! İki oluyor bu. Salak salak dengemi bozuyorlar ikidir ya. Bak! Aa! Sikeceğim ama o kafadalanızı ha. Siktirin gidin şimdi. Ya kanka polisin orada ne işi var ya?
Oh, you're still a tough guy, huh?
Of of. Salak salak işlerle uğraşıyorum yemin ediyorum ya. Neyse Allah'tan çok ilerlememişler de. Kanka ben bu göreve sinir oldum. Bir daha yapmak istiyorum ya. Gerçekten şuna baksana. Yarış bitti yüksek ihtimalle. Aynen yarış bitti. Aa turluymuş lan. Siktim ki sizi, gel. Polisin peşime takılması kötü oldu. Hem polisi dodge'layacağım. Baksana ya. Gelmeyin lan. İpneler. Polisler de o kadar güzel yerlerden çıkıyor ki yani. Tam çarpmalık ya.
What's the problem?
Gerçekten tam çarpmalık.
Let's do it! I'm trying to cruise for
Galiba hallettim ya.
You're an idiot!
Ama öyle bir şey ne yapıyorsun ya? Şerit değiştirmeye bak gerizekalının. Bitti mi? Tamam, birinci sıra gayet güzel. Bitti mi?
Come on, Maria. Let's go.
Well, finally! Mister Tough Guy makes his move.
Look, Maria, you're Salvatore's girl.
I'm my own girl. You're such a goddamn square. Come on, Wayne, let's party.
Siktir git ya. Siktir git. Seninle mi uğraşacağım ben? Hala Maria görevi var. Delireceğim ya. Siktirip git ya benden. Ucube.
Oh.
Motorcu harareti. Ne oldu?
Ah, what have you taken now?
Nothing.
What was it this time, huh? Smack, downers, ludes, uh, a little too much trumpet, not enough diazepam, a little too much sideways, not enough up?
Shut up, Tony!
Who did this to you?
No one.
Who was it?
This guy I'm seeing, Wayne.
Hmm.
Oh, some guy you're seeing.
La Office'te gönderme var.
You're my boss's girl.
Vice City babadır bizim için.
Come on, Tony, don't be so square. Besides, he gets me this great speed, you know? A girl needs a lift. Plus, it makes you really wild in bed.
Shut up! Why'd he do this to you, this dead prick Wayne?
I told him I was in love with somebody else. I told him about me and you, Tony, and then he hit me.
E sen de.
There is no you and me. Christ. You're killing me!
Sen harbi hak ediyorsun.
Where is this Wayne?
Orospusun oğlum sen.
He deals at a bar down in Chinatown. I love you, Tony Cipriani.
Orospusun yani bil. Siktir git, millete siktirmekten kendin ne hale gelmişsin ya. Ucube karı. Şu P C C'yi versenize be birader. Git oraya ve öldür onu. Oldu kanka. Oğlum sağ el freni çektim, sola döndü. Sola gitmek için sağa kır. Burada mıymış bu lavuk? Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada ya?
Are you Wayne? Who wants to know? I'm a friend of Maria's. Beating up on women get your motor running, huh?
That bitch had it coming.
Yeah? Well, now so do you.
Get him!
Me. I once killed a man with a you.
Şunları alayım. Geliyorum Wayne ipnesi.
Ölmüyor mu oğlum sen? Geri zekalı ya. Bu arada onu alırım. Onu da alırım. Maria'nın bir görevi daha var. Bitmiyor kanka Maria'nın görevleri. Bitmiyor yani. Bir sürü Maria. Gereksiz bir sürü Maria görevi var şu an ya. Salvatore ile şeyle falan bu kadar uğraşmadım ya. Vincenzo ile falan bu kadar uğraşmadım. Sabahtan beri bir tane karının orospuluklarıyla uğraşıyoruz şurada ya. Aşırı dozda bela. Al gene çekmiş kafayı.
Oh, hey, baby. Oh, I thought you'd never make it.
Kafaya bak.
What is wrong with you?
It's nothing, baby. It's all good.
Get up, you crazy bitch. What have you taken now?
Taken now? Nothing much, you know, a couple of a couple of greens, a couple of heavy reds. Oh, and these great pills I'm getting from Holland now. Pure as hell. I feel great. No, I don't.
<laughs>
I need a zap and I'll be fine. They're here somewhere.
Zap ne lan?
What's a zap?
A zap? You don't know what a zap is? <laughs> Oh, Tony, you are so...
Zap dediği dildo mu acaba?
I love you.
Come on, make sense.
I need a zap, Tony. I'm gonna die! I felt like this before. I've O D'd. Get me a zap, Tony! I left him at the diner at Callahan Point.
Just sit there and come on.
Zap ne lan? Hiç anlamadım. Aklıma bir tek dildo gelmişti bu arada. O mu acaba diye. Başka hiçbir şey gelmedi. Zap ne olabilir? Maria zor yürüyor, bir araç bul. Bekle. Kanka bu taksiyi artık ben kullanacağım. Siz Martı'ya geçin. Hadi gidelim. Haydi gidelim, haydi haydi gidelim. Aa, yolun kenarındaymış. Çok pardon. <laughs> Konsol oyun gibi oldum iyice. Vurduğum insanlara çok pardon diyorum. <laughs>
Hello?
Nereden geliyoruz oğlum ya? Heh.
Why have you brought me here? My stuff isn't here. This is where Wayne used to hang out. I remember I got some zaps stashed in Hepburn Heights.
The road and I are one. I'm an easy rider. The highway is like a goddess. Metal is the only music worth a damn.
Hey, it's that bitch Maria, and that's the fuck who killed Wayne.
You better move that thing, man.
Nereden anladınız amına koyayım ya?
Kanka sizin beni gelip öldürme ihtimaliniz çok düşük. O yüzden ben sizi öldürmeden bu işi vazgeçin ha. Bu işten. Kendinize yazık valla. Delikanlı adamlarsınız. Gidin hayatınızı yaşayın ya. Ne oluyor lan, bir anda motor spawnlandı önüme.
I hid the sack behind the trash can.
Sağ ol söylediğin için.
Shit, the trash been taken.
Hala beni takip ediyorlar mı lan bu manyaklar? Sıkıntılı elemanlar gerçekten. Manyağa bak, düşmüyor, motorla beni itebiliyor yani. O kadar güzel. Dur be oğlum.
Wait, I remember. I still gotta stand the curtain.
Ya sen harbi geri zekalısın ya.
Of course I'm sure.
Gerçekten geri zekalısın ya. Boşu boşuna dışarı çıktık. Geri zekalı kadın.
I'm at Salvatore's place. I'm at Salvatore.
Allah'ın belası!
Crying out loud, Maria.
Hala bir tane motorcu geliyor ya. Geldim. Burası da deme de bir öldüreyim seni.
What kind of driver are you? That took ages. I coulda O D'd. I'm a mess. I'm gonna need a new wardrobe, a little nip and tuck to work. Honey, have you got some money?
Uh, not really.
Well, what the hell have you been coming on to me for? I'm Salvatore's girl. He's loaded. Don't you ever hit on me again.
Ben sana asılıyorum ki ya bu kadın gerçekten sıkıntılı. Beni bırak. Beni gerçekten bırak. Sal beni yani. Oh be, bitti görevleri. Beni biri arayacak mı diye bir ineyim. Görev varsa şu anlık yok galiba. Eve doğru gidelim aga nigalar. Bakalım belki kapının önünde beni biri arar. Taksi arabası güzel gidiyor fakat Vice City'dekiler çok çok daha iyi ya. Bunun dönüşü falan iyi değil o kadar. Arayan soran yok mu? Arayan soran yok. O zaman ben de görev şey oyunu burada bitireyim. Diğer bölüm belki bizi bir arayan soran olur. Ya da bir kıyafetime falan bakayım. Belki arayan falan olur. Sıkı dostlar iyiymiş bu arada. Bir oyunu kaydedelim.
Şu ikinci sekmeye de kaydedeyim. Ne olur ne olmaz. Benim ipneliğim, ipneliğim tutar. Hah. Arkadaşlar arayan soran yok galiba. Şu anlık. Diğer bölüm bakarız olmadı buna. O zaman izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölüm... Aha derken
Tony, it's Salvatore. Have you seen Maria? I swear I can only find that bitch when she needs money. Come over and see me soon. I got some work for you.
tam videoyu kapatırken Salvatore aradı. Tamam. Diğer bölüm Salvatore'nin görevlerinden devam edeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bye.